Uygulama nereye giriyor bu?
Virüs tehlikeli bir şey mi? Sıçrar mı?
Telefonlardan telefona sıçramaz.
Telefonları uzak tutun.
Sıçramaz sıçramaz.
Ha.
Ama ihtimali de var. Bazen Arkadaşlar, arkadaşımın telefonuna şu an format attım.
Enver abi sen içeri git.
Merak etmeyin, ben bu telefona bir sürü format attım.
Abi bakın açılmıyor ya.
Harbi açılmıyor. Benimki şak diye açılıyor bu arada. Seninki herhalde biraz eşekleme taktiği.
Ha?
Eşekleme taktiği, eşek inadı.
Eşekleme taktiği ne?
Eşek inadı.
Ha. Ha, inat.
Aynen. Allah.
İnat ediyor.
Açıl.
Hala format mı? Ha, Böyle mi oluyor?
Aa, açıldı. Evet, böyle oluyor.
Video çekiyoruz arkadaşlar. Ekran açıldı.
Evet. Şu an Türkçeyi arıyorum.
Ha? Türkçe. Turkish, Turkish. Turkey, Turkey. Evet. Kuzenim.
Kuzen değil, kardeş gibiyiz biz ya direkt.
Dırı dı dı.
Bu adamı arıyorum.
Dırı dı dı dı. Dı dı.
Wi-Fi Doğan var değil mi?
Lan!
Ne oldu?
Ağzını açtığında küfür şeyi çıkıyor.
Sen şu şifreyi girsene sen biliyorsan falan.
Bilmiyorum.
Annen girsin. Allah.
Hemen girecek.
O an videoyu durdurabilirsin. Çok çıkmadı.
Arkadaşlar girdik. Evet. En azından kötü bir virüs değildi.
Arkadaşlar.
Türkçe yaptık.
Evet, çok kötü bir huylu virüs görmedim. Evet. Kopyalamaya bastım.
Kopyalama. Yine virüslü olur. Ay ta elim ayağım titredi var ya. Çok korktum.
Ben bilmesem yanmıştım. Tamirci paraları.
Annem iyi ki de Memzi biliyormuş, yoksa anlatamazdım.
Aynen. Tamirci paraları falan filan. E-postan. Biliyor musun?
Bekle bir dakika.
Açılmaz şu an.
Niye?
Formatları diye.
Annemin e-postasını veya annemin telefonu yok. Annemin telefonu. Gel. Anne! Anne. E-posta veya şey telefon numaram.
Arkadaşlar e-postayı kuruyoruz ki. Çek ki. Bak bak. Telefonu kurdum.
Evet, kurduk. Böyle oldu, bence gayet de güzel. Bunlar hala güncelleniyor.
Evet.
Normal, merak etmeyin, benim gibi altınıza sıçmayın.
Evet. Evet.
Elim ayağımın titremesi geçmedi. Hafiften titriyor, görünmüyor pek. İyi, koktu.
Telefondan anlayan arkadaş iyidir kardeşim. Hadi görüşürüz.